Başkanım, çok zorlu bir mücadele. Sonrasında bir golle kazanmayı başardık. 3 puanla İstanbul'a dönüyoruz. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili?
Evet, 3 günlük bir kamp dönemi çok iyi oldu. Evet, meyvelerini de bugün aldık. Bütün futbolcu kardeşlerimin hepsini teker teker kutluyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Hocamıza teşekkür ediyorum. Takım çok iyi hazırlanmış. Çok hırslı, çok azimliydi. Zaten ben otelde hep hocayı böyle neşeli gördüğüm zaman içimde en ufak bir şey olmuyor. Bugün gördüğünüz çok zor şartlara rağmen, baskı altında olan bir hakeme rağmen, verilmeyen bir penaltımıza rağmen, verilmeyen bir kırmızı karta rağmen Galatasaray buradan 3 puan aldı. Ben o futbolcularımın hepsinin alnından öpüyorum. Onlara şimdi uçakta özel prim vereceğiz. Yönetim kurulu başkanımızın talimatıyla beraber şimdi onlara uçakta soyunma odasına girmiyoruz. Uçakta inşallah biz de onlar bizi nasıl mutlu edilse biz de onları yönetim olarak mutlu edeceğiz. İstanbul'a 3 puan alıp emin adımlarla şampiyonluğa ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Başkanım, maçın hakemi açıklandıktan sonra 3 gündür maçın hakeminin, babasının Galatasaraylı olduğu konuşuldu. Sürekli bunlar döndü biliyorsunuz siz de. Bu durum Zorbay Hoca'yı etkilemiş olabilir mi? Ve siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl hoca burada yazıktır genç hakemlerimize, başta Fatih hocamız ve biz yönetim olarak da genç hocaları destekliyoruz. Onların hep yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Her ne şartlarda olursa olsun biz bugün 3 puanımızı aldık mı? Kim ne derse desin ben onları gülüp geçiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yusuf Bey, sen bir şey söylemek istiyorsun. Bir olacağız, birlik olacağız. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Başkanım prim ne kadar? Başkanım prim ne kadar?
Onu uçakta bakacağız, uçakta bakacağız.
Sürpriz mi?